Sayın seyirciler, İstanbul'da düzenlenen 9. Uluslararası Milli Ekonomi Modeli Kongresi'nden notlar aktarmaya devam ediyoruz. BRICS ve Avrupa Birliği ülkelerinden çok sayıda bilim adamı, akademisyen ve siyasetçinin katıldığı kongrede Türkiye'den de birçok üniversiteden akademisyen katıldı.
İstanbul'da düzenlenen 9. Uluslararası Milli Ekonomi Modeli Kongresi'ne BRICS, AB ve Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinden çok sayıda bilim adamı, akademisyen ve siyasetçi katılarak tebliğ sundu. Kongreye Türkiye'nin birçok üniversitesinden akademisyen de katıldı. İşte 9. Uluslararası Milli Ekonomi Modeli Kongresi'nde tebliğ sunan yerli akademisyenlerin konuşmalarından notlar.
Çarpıcı olan şu ki, ilk parayı basanların dünya ticaretindeki para hakimiyetinin bugünlerde milli paralarla ticaret uygulamalarıyla ortadan kalktığını görüyorum. Kağıt ve faiz düzeniyle ülkelerin sömürmesinin sonuna geldiğini hep birlikte görüyoruz ve görmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Tam bu noktada ülke ayırmadan dünya ülke liderlerini uyaran ve pek çok ülkeye bunu uygulatan ve biz akademisyenlere de başarılı sonuçlarını ispatlayan, gösteren Milli Ekonomi Modeli'nin değerli yazarı ve sahibi Sayın Profesör Doktor Haydar Baş'ı saygıyla selamlıyorum.
Kapitalist anlayışla yetiştirilen bizler esasında kapitalizmin ne olmadığını Profesör Doktor Haydar Baş Bey sayesinde anladık. Öncelikle bunu itiraf etmek zorundayım. Kapitalizm kırmızı başlıklı kız hikayesindeki kılık değiştirmiş kurttur. İşte tam bu noktada Milli Ekonomi Modeli ve Profesör Doktor Haydar Baş Bey karşımıza çıkıyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Milli ekonomi modelinde asgari ücret 5.000 lira ve vergiye dahil değil, vergiden tamamen muaf. Ve yine milli ekonomi modelinde oldukça adaletsiz olan harcama vergileri yok. Yani dolaylı vergiler yok.
Sosyal devlet. Söyledi arkadaşlarımız. Nedir? Sözün özü herkesi kucaklayan bir devlet. Herkesi kucaklıyor. Ayrım yok. Özellikle o kucakladığı kitlede zayıf olanlar varsa her bakımdan, sosyal bakımdan, bulunduğu toplumda işgal ettiği yer bakımından, ekonomik bakımdan hepsine destek olacak, onların yanında olan devlet, sosyal devlet. Bunu akademik şablona uyguladığımızda nasıl ki devletler, toplumlar, çağlar atlamışsa haklar da çağlar atlıyor. Bir bakıyoruz, kamu güvenliği olarak karşımıza çıkıyor. Açtığımızda temel hak ve özgürlükler.
Bir aşama daha bakıyoruz, sosyal güvenlik çağı. Sosyal güvenlik çağına açtığımızda ne var içinde ne yok diye yokladığımızda bakıyoruz. İşte bugün bu projenin konusu sosyal haklar. Sosyal haklar. Ben bunu biraz daha altını çizerek anayasal sosyal haklar diyoruz. Var mı? Elimizdeki anayasada var da yetersiz. Ölü doğmuş bir çocuk gibi bu sosyal haklar, mecalsiz haklar. Bu mecalsiz haklara mecali bu MEM projesi verecek, ona mecal verecektir. Milli Ekonomi Projesi aynı zamanda bir insan hakları projesidir, bir insancıl hukuk projesidir ve de son olarak söylüyoruz ki imzamızı atalım bu şekilde, insanlık projesidir burada. Burada konuştuğumuz, buradaki gündemimiz bir insanlık projesidir.
Milli ekonomi modelinde Profesör Doktor Haydar Başbey'in ortaya koymuş olduğu maliyetsiz para temel çözüm olarak önümüze çıkıyor. Yani dünyada her şey var. Bu konuda çok çalışma var ve dünyadaki açlığı ortadan kaldıracak gereken kapital 9.2 trilyon dolar. 2050'ye kadar hesaplanan bu. Bu para bulunursa 3 saniyede bir insan ölmeyecek. Dünya nüfusu da ne kadar artarsa artsın şu anki dünya nüfusunun 3 katını besleyebilecek kapasite var. Bunun önündeki tek engel maliyetli para. Diğer bir çalışmada faizlerin nasıl etkilediğini gösteriyor. Dünya bunu çalışıyor ama çözüm ortaya koyamıyor. Bizim Nasrettin Hoca'nın deyimiyle toprak var, tohum var, ilaç var, insan var, iş gücü var, ihtiyaç var ama ortada bir tek şey eksik. Para. İşte bu devreye konduğu anda çözüm ortada. Bu çözümü Milli Ekonomi Modeli ortaya koymuştur.